Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte böyle tuşa basınca kapı açılma şeyi yapıyoruz. Bakın şöyle tuşa basıyoruz, kapı açılıyor. O gizli şeyi size göstereceğim. Şimdi alta doğru 4 tane kazıyorsunuz. Sonra bir kat daha kazıyorsunuz. Şuradan şöyle bunu kazıyorsunuz. Böyle. Sonra buradan da aynısını yapıyorsunuz. Bunu kazıyorsunuz. Buraya redstone meşalesini koyuyoruz. Buraya da koyuyoruz. Sonra buraları redstone tozları koyuyoruz. Bunun üstüne bir blok, bunun üstüne de bir blok koyuyoruz. Burayı kapatacağız tamamen. Çünkü uygulama öyle. Sonra bunun üstüne bir tane, bunun üstüne bir tane, bunun. Pardon, buraya redstone taşlarını koyuyoruz.
Arkadaşlar benim Ramazan abim çok iyi yapar.
Arkadaşlar bir yanlışlık oldu galiba.
Galiba evet abi.
Şöyle bir şey. Arkadaşlar bu niye açılmıyor ya? Neyse bu mekanizmayı burada bir gösterelim.